Sayın Başkan, Yüce Meclis'in dikkatine sunuyorum. Kamu malı, diğer bir deyişle halkın malı parsel parsel satılıyor. bin dokuz yüz otuz üç yılında yerel yönetimlere kentsel ihtiyaçlarının karşılanabilmesi amacıyla Atatürk'ün talimatıyla Belediyeler Bankası adıyla kurulan İLBANK ilk olarak iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda taşınmazlarını satışa sunmuştur. Şimdi de İstanbul, Ankara, Samsun ve Van'daki yirmi iki kıymetli ve çok değerli konut ve ticaret alanını satışa açık arttırmayla sunmaktadır. Bu satış yarın saat on beşte gerçekleşecektir. Satışa çıkarılan yerler Ankara, Çankaya, Yenimahalle, İstanbul Beylikdüzü, Silivri, Zeytinburnu, Samsun, Atakum ve Van Tuşba'da. Toplam yüz seksen bir bin altmış metrekarelik taşınmaz için altı yüz kırk bir nokta yedi milyon bedel biçilmiştir. Vadeli olarak satın alma talep edilmesi halinde arsa bedelinin yüzde yirmilik kısmı sözleşme imzalanmadan önce, kalan yüzde seksen ise kırk sekiz ayda ödenecek. Çok yüksek değerlere sahip bu taşınmazların ne
Teşekkür ederim. Evet.